Benim korkum var bu konuda. Gerçekten hani bazen böyle nefessiz kaldığım anlar da oluyor ama düşündükçe yani teknolojinin en azından eğer çıkarsam ki çıkabilirsem önünü alma ihtimalim var ama bu gibi bir yerde önünü alamayacağım diye korkum oluyor. Olmuyor değil yani.
Evet.
Bundan dolayı da bir an önce çıkmam <laughs> gerekiyor.
Evet. Nu.
Yani sesimi kaybetmemem için çıkmam lazım. Aslında sanatçılara yani birbirlerine sahip çıksınlar. En azından içerideki var olan sanatçıları biliniyor ve el birliğiyle kendi en azından kendileri gibi sanatçıların rahat bir ifade edebilmeleri için kendilerini bunun için bir el ele verme çabasında olabilirler ki yapıyorlar da. Çünkü onların da üzerinde hem dışarıda da olsalar görüyoruz konserleri nasıl iptal ediliyor, nasıl önüne yani engel koyuyorlar. Ama yine de içerideki sanatçılar için, diğer insanlar için bir dayanışma içerisinde olabilirler. Yani bir çaba harcayabilirler.
Evet.
Bunu söylüyorum. Hepsine de başarılar diliyorum. Çiyayê me berfelekir, spibuye, spibuye. Este durum, düşmün duri, tüm zivistan spibuye. Este durum, düşmün duri, tüm zivistan spibuye.